Bu hikaye türünde olaydan çok insanın belli bir zaman içerisindeki durumu anlatılmaktadır.
Peri ne işin var senin burada?
Nasıl yaptın sen bunu? Nasıl yaptın?
Peri dinle bir dakika beni ne olur.
Ya dokunma bana! Sen öldürdün babamı ya!
Hayatım ben böyle bir şey yapar mıyım hiç? İstemeyerek oldu, kaza oldu yemin ederim.
Nefret ediyorum senden! Katilsin sen, katil!
Peri yapma ne olur. Peri!
Edebiyatımızdaki en önemli temsilcileri Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Hocam, Güneş Hocam.
Benim gitmem lazım çocuklar. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Yemin ederim. Yemin ederim isteyerek olmadı. Yemin ederim kaza oldu.
Katilsin sen Güneş. Beni öldürdün.
Yemin ederim isteyerek olmadı. Bakma bana öyle yalvarırım bakma. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Güneş Hanım?
Yaklaşma!
Güneş Hanım iyi misiniz?
Yaklaşma sakın dokunma bana! Dokunma sakın! Yaklaşma! Yaklaşma!
Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın.
Anne! Anne!
<laughs> En sevdiğim erkek tipi. Hem romantik hem hizmetkar.
Bu ilişki fazla yürümez, ben sana söyleyeyim de.
Ya beni bozmasan ölür müsün?
Evet. Isındın mı?
Isındım. İyiyim.
O zaman konuşabiliriz.
Konuşmasak, ateşi izlesek.
Mesele ciddi Selin'cim.
Sakın o konuyu açma Ali.
Daha konuyu bilmiyorsun.
Ve hemen söyleyeyim. Mesele benim oyunculuk yapmam. E bana bak, romantik ortam dinlemem, ormana kaçarım.
Selin, beni dinleyecek misin?
İyi tamam. Ya böyle kestirmeden söyle.
Babanla konuştum.
Ne demek konuştum?
Çok kötü durumdaydın, dayanamadım. Gittim iki çift laf edeyim dedim.
Ya sen böyle bir şey neden yapıyorsun? Ben o adamı görmek, duymak istemiyorum. Sen bilmiyor musun? Sen neden bu işe karışıyorsun?
Selin'i beni dinleyecek misin?
Hayır, dinlemeyeceğim. Ya Peri'yi kaçırmaya kalktı o. Hayatımızı mahvetmeye çalışıyor. Sen bilmiyor musun?
Başka bir şey var.
Dinlemek istemiyorum, duymak istemiyorum. Ya benim Zafer diye bir babam yok.
O da aynısını söylüyor zaten. O da aynısını söylüyor zaten.
Ne?
İkizlerin babası ben değilim dedi bana. Yani anneni bunu o yapmamış Selin.
Yalan.
Peri ne demek ağlayarak okulu terk etti?
Kendinde değilmiş işte. Tuvalette çığlık attı, öyle diyorlar.
Ne? Ya annemin nesi var ya? Ablacığım, bu Haluk kişisi anneme kötü bir şey yapmış olmasın sakın.
Herkes de duydu. Bakıp duruyorlar.
Ya sen boş ver onları. Onların hepsi var ya geri zekalı. Ben bir annemi arayayım dur. Açmıyor işte ya, açmıyor.
Ya abla, ya ben çok korkuyorum. Ya anneme bir şey olduysa?
Bir tanem korkma sen, sakin ol tamam mı? Dur ben bir de Haluk ikisini arayayım, belki o biliyordur bir şeyler.
Nazlı?
Annemin nesi var?
Anlamadım.
Dün kavga ettiniz. Annem bugün ağlayarak okulu terk etti. Ne oluyor?
Ne demek terk etti gitti?
Ya basbayağı okulu terk etmiş işte. Önce sınıfı terk etmiş, sonra tuvalete gitmiş. Tuvalette de bağırıp çağırmış. Ondan sonra da okuldan çıkıp gitmiş. Ya ne oluyor? Biz çok korkuyoruz.
Tamam kapa sen, ben bulacağım onu.
Ya hayır kapatamam. Bana ne olduğunu anlatır mısınız lütfen?
Tamam ben seni arayacağım. Kapatıyorum.
Ya hayır. Ha kapattı ya. Gıcık. İnsan birazcık bizi de düşünür. Bir tanem benim canım kardeşim. Gel buraya.
Doğan günü
Neredesin Güneş?
sensiz geceler çoğalırken aydınlık kar getirmez ki.
Kimmiş peki? Ne söyledi? Söyleme, duymak istemiyorum, söyleme. Allah onun belasını versin, kimse duymak istemiyorum.
Gel buraya gel.
Anne delireceğim. Anneme kim yaptı bunu?
Bir ömür sevdiye
Bilmiyorum, sormadım. Bilmek de istemiyorum zaten.
Bilmek istemiyorum ben de istemiyorum. Bilmek istemiyorum.
Tamam.
Duyan yok bir yağmurun içinde ateş
Bak eğer öğrenmek istersen buradayım, tamam mı? Öğreniriz. Gerçekten.
Bir yanıp bir söndü. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok.
Benim babam belli değil mi şimdi?
Yağmurun içinde ateş böceği misali bir yanıp bir söndü. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali
Şimdi önce şöyle balığı aldık. Sosu da üzerine biraz gezdiriyoruz şöyle. Dikkat et, sıcaktır.